Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün bu oyunu oynuyoruz. Önceden oynamıştım, en baştan başlayacağım. İlk defa oynuyormuş gibi yapamayacağım maalesef. Sol tıkla sol bacak, sağ tıkla sağ bacak. E'ye basınca da el kontrolü geliyor. Böyle bir oyun. Ama gerçekten zor bir oyun kendisi. Kasım açıkta bağımlısı oldum oyun. Space'e basarak da kamera açısı ayarlanıyor. Beni bekle. Hayır. Yasa. Bekliyoruz. Karpuz adam bekliyor. Sop da var. Bir sonrakine bunu ya da bunu almayı düşünüyorum. Bunu alabiliyorum. Sonra hayır. Eziyoruz. Yok, arkadaki ezmiş. Sekiyoruz. Hop hop. İkinci bölgedeyiz. Hand on. Hayır, düşüyorum. Göklerde kaltar gibiydi. Ya burası da biraz fazla sıkışık oldu. Acaba bu oyunu herkes sonunda oynuyor. Bu saatte de oynayan ne bileyim. Şunu atmak istemiyorum. Uğraşmayacağım. Tamam. Neyse, bunu uğraşmayacağım. Şu anda mouse'umla ne kadar uğraştığımı göremezsiniz. Çünkü bir tek ekran gözüküyor olmalı. Yani öyle olması lazım. Ben öyle ayarladım. Buradan bir kere hani sudan geçmek yerine evet tam buradan geçmiştim. Şuraya da kapı açıkken hazır. Onu ben almıştım. Bu yüzden ben de yok. Buradan geçerken böyle şeyler falan aldım. Burası ne? İlk bas. Kanka dur, onu sen de yapamayacağım, ben yapayım.
Onu ver. Ha. Bir şekilde açtık kapıyı. Allah. Tutayım. Tutunayım. Biraz daha yaklaşayım. Ya adam çok uzakta. Yuhu. Ben buradan direkt atlamıştım aşağıya. Böyle değil. Evet. Gerçekten. Nereye gittim? Şu. Şu anda bayağı geç çekiyorum diye o yüzden biraz uykuluyum. Sık. Bayağı da video atamadım. Hastayım. Dün. Dün çok kötü hastaydım valla. Ya sudan buradan inebilirsiniz ya da direkt sudan atlayıp sudan gidebilirsiniz ya da buna tutunabilirsiniz. Yani diyor size kalmış. Ben soldan atladım direkt. Neyse. Buraya anlarım böyle bir tane ettirirsen tüm vücut gidiyor olaya oraya. Harika, şimdi bunu düzelttim. Bunu düzelttim. Videoya devam. Şu anda ısırık kontrolümden çıktı. Kaygan. Kaygan zemin tabelası olur yani işte o zaman bizim düşündüğümüz. Böyle buzlar. Karpuz kafamı sevdim ben. Bunu çıkartmayacağım. Nerede? Sıkıştım değil mi? Bunu da düzelttim. Yine devam. Yuhuu. Döne döne. Sudan yiyor. One. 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 Beş.
Ben burada aşırı zorlanmıştım. Bu merdivenle aşırı zorlanmıştım. Ama artık yöntemini çözdüm. Ama hala üstüme takıldım. Pek çözememiş olabilirim. Arada hala yapamıyorum. E ben niye yapamıyorum? Geç şuraya. Yap şunu. Yap şöyle. Yap şöyle. Bir de bu merdiveni geçelim. Merdivenler hani geri geçsem de masum da. Merdivenlere geçsem bile şey zorluğu var, sudaki ince var. Evet, orayı da zor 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 geçiyor. Oyunun adını hiç sormayın, ben bilmiyorum. Ya niye bu kadar çok toplanmışsınız? Bunlar vallahi arkadaşım değil. Buranın beyaz tahtadan olması gerekmiyor muydu? Yok yani ben öyle hatırlıyorum. Ama bu sefer tekte geç. O düşmelerim dışında. Evet. Tamam gidelim. Hadi. Hadi geç. Hadi geç. Hadi geç. Ha, tuttum. Sonra buraları hiç hatırlayasım gelmiyor. Sen git. Gitsen. Bırak. Allah. Allah. Allah şuraya. Ne oluyor? Bala soktum onu. Yuhuu. Yuhuu. Olay düşme. Olay düşme. Yine sinirli insan olmak istemiyorum. Hayır. Ya ya.
Hadi artık çıkayım. Çok sinirlendim. Çıkıyorum. Çıktım. Tutunmam gerek. Tutundum. Buraya geçtiğimde aşırı rahatlamıştım. Ha, işte ben buradayım. En zorlandığım bölüm burası. Burası. Şu gemiyi kontrol etmek ne kadar zor. Sağ solunu falan hiç yapamıyorum. Bu da kontrol etmek tamam kolay da sağ sol. Şöyle. Galiba yok. Hayır, yapamadım. Yani sen de sağa sola falan git. Ben yaktı sarıyor o zaman. Gitti. Hayır. Bu oyunu niye bastım ben? Sağ falan da git demiyor ki. Anca böyle dümdüz. 2 saat daha anca giderim. Sağ sol falan gidemiyorum. Sıkıyorum oyundan. Böyle oyun mu olur? Ne oyun adı? Ha, oyun adını gösterelim. Octopius Volcano level. Anladım. Bu videoda böyleydi. Hadi görüşürüz. Ben videoyu kapatmam gerekiyor.